Rehberlik servisinde herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, çoğumuzun büyük sorun yaşadığı Word sayfasında, Word sayfasında yazı yazarken resim koymak istediğimizde yazı resmin altında ya da üstünde kalır, yanına bir türlü yazamayız. Şurada da gördüğünüz gibi resmin altında gele, altına gelecek şekilde yazı var ya da sadece şu şekilde üstüne yazabiliyoruz ama resmin yanına bir türlü yazı yazamıyoruz. Şimdi bu sorunumuzu halletmek için evet gördüğünüz gibi ne yaparsak yapalım resmin yanına yazamıyoruz. Altına ya da üstüne yazıyoruz. Peki bu resmin yanına yazımızı nasıl şöyle yukarıya çekip yazabiliriz? Evet, öncelikle yazınızı yazmadan önce de olabilir, yazdıktan sonra da olabilir. Resmimizi eklediğimizde resmi seçmemiz lazım. Evet, şu şekilde resmin üzerine tıklayın ya da resmi seçin. Yani resim aktif olmak zorunda. Aktif olmadığı zaman e, bu ayarlamayı yapamıyorsunuz. Evet, resmin üzerine şöyle gelip tıkladıktan sonra resmimiz seçilmiş oldu. Sayfa düzenine gidiyoruz. Evet, sayfa düzenini tıkladığında bir menü açılır. O menünün sağ tarafına gittiğinizde konum. Şurada gördüğünüz gibi konum ekle, konum nesnesi var. Konum nesnesinin işte bu resminizi yazının neresine yerleştireceğinize dair size bir bilgi veriyor. Konumun üstüne tıkladığınız zaman evet sayfa açılıyor. Şu anda şu halde yazı e, resminiz şurada. Nereye yerleştirmek istiyorsanız evet şu şekilde gördüğünüz gibi nereye yerleştirmek istiyorsanız oraya gelip tıklayın. Bakın yazının soluna yerleştirelim. Tıkladık. Evet gördüğünüz gibi yazının soluna. Şimdi yazının ortasına tıklayalım yalnız üzerine. Resmin üzerine tıklamadan asla bu işlemi yapamıyoruz. Düzene gidiyoruz. Konum. Şimdi yazının ortasına gördüğünüz gibi yazının sağına getirdik. Ya da yazının ortasında sol tarafa yerleştirmek istiyorsanız ortasına sol tarafa getirdik. Evet gördüğünüz gibi yazımız kısa kaldığı için şimdi yukarı çekelim. Yazı az olduğu için, sayfa uzun olduğu için yazının dışında kaldı. Şu şekilde yazımızı biraz büyüttüğümüzde yazının ortasında kalacaktır. Yazımız küçük olduğu için. Evet gördüğünüz gibi yazının ortasında ve solda kaldı. Bunun yazının ortasında ve sağda çekebiliriz. Düzen, konum şu şekilde sağa çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi yazının sağına gelir. Tekrar yukarı götürmek istediğimizde yine en başta işte yazının üstüne ve sola çektik gördüğünüz gibi.
Çok basit sevgili arkadaşlar. Sayfanızın ne istediğiniz yerine resim yapıştırabilirsiniz ve yanına kolaylıkla yazı yazabilirsiniz. Tekrar ediyoruz. Resmin üstüne gelip tıklıyorsunuz. Sayfa düzeni diyorsunuz. Konum açılır. Sayfa yalnız resmin üzerine tıklamadan konum açılmaz ve aktif olmaz. Konuma gidiyorsunuz. Yazınızı yerleştirmek istediğiniz yere götürüyorsunuz ve üzerine tıklıyorsunuz. Orada kalıyor. Şöyle ortaya tıklayalım. Gördüğünüz gibi resim yazımızın ortasında kaldı. Yine yer seçelim. Tıkladık üstüne, gidiyoruz. Eski haline, işte bu. Şu haldeyken yanına yazı yazamazsınız ama şuraya geldiğiniz zaman yanına yazı yazabiliyorsunuz. Evet, sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Abone olup videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna da bir zahmet basabilirsiniz. Hoşça kalın.